Herkese selamlar arkadaşlar. Ninja Traders YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Umut. Umarım iyisinizdir. Güzel, kazançlı bir hafta geçirmişsinizdir. Her hafta pazar günleri çektiğimiz bülten videomuza başlıyorum. Oldukça sıcak bir hafta geçiriyoruz. Yani oturulacak gibi değil. Nefes aldırmıyor bu ara sıcaklar. Maalesef bu haftaki kripto gündemi havalar gibi değil. Çok sıcak, yoğun bir hafta geçirmedik. Aksine durgun bir haftaydı. Fiyata etki eden böyle birkaç gelişme yaşandı. Şimdi onları anlatacağım size. Ekstra haberler de var. Onlardan da bahsederim. Şöyle bir özetleriz. Haberleri yorumlarız. Elimizden geldiğince neler oldu, neler bitti. Şöyle bir bakalım hızlıca. Evet, geçiyoruz. Başlıyoruz videomuza. ABD tarafından gelişmelerle başlayalım arkadaşlar. Öncelikle geçen haftaki bülten videosunda SEC Başkanı Gary Gensler'ın Senato'da işte ifade vereceğinden, bir konuşma yapacağından bahsetmiştik. Oradan başlayalım. Çarşamba günü ifadesini verdi Gensler. 2024 yılı mali bütçesiyle alakalı Senato'nun bir alt grubunda konuşma yapmış arkadaşlar. Burada kripto ile alakalı görüşlerinden de bahsediyor. Gary Gensler neler söyledi? Şimdi ona bakalım. Aslında yani hep bildiğimiz şeyler. Yeterli regülasyonlar olmadığı için yatırımcıların işte spekülatif fiyat hareketlerinden dolayı risk altında olduğunu söyledi kriptodaki yatırımcıların. Hani aslında şöyle, regülasyon konusunda katılıyorum. Yani regülasyon evet gelmeli. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Kripto ABD öncülüğünde regüle edilmiş ve işte dünyanın diğer kısımları da ABD'nin modelini kendi ülkelerine entegre etmiş olsalar, bir şekilde bu piyasa regüle olsa, yatırımcıları koruma amaçlı hamleler gelse, mesela FTX çöktüğünde bizim mağduriyetlerimiz bir şekilde daha hızlı karşılanırdı yani regülasyon geldiğinde. Ama hani şöyle de bir durum var. Regülasyon geldiğinde de %90, %95 düşüşler göremeyeceğimiz gibi tek boom'da öyle %100 yükselişler de göremeyiz gibi geliyor bir yandan. Hem iyi bir şey aslında regüle olması, hem de işte bir yandan bizim piyasamızda hani volatilite çok üst seviyede. Bu volatiliteye negatif etki edecektir diye düşünüyorum. Neyse, konumuza geri dönelim. Biz Gary Gensler devam ediyor işte bu kripto varlıkların işte emtia olarak görmediklerini bu kripto varlıklarını ve bu işte CFTC yani Emtia Vadeli İşlemler Ticaret Komisyonu'nun kapsama alanının dışında olduğunu düşünüyor. Bunları emtia olarak görmediği için. Biz de hani bu tokenlara vadeli işlem alıyoruz yani. İşte buna karşı bunların menkul kıymet olduğunu düşünüyor. Bu vadeli işlemler aldığımız için biz hani menkul kıymete vadeli işlem açıyoruz gibi düşünüyor. Bu yüzden de karşı buna ve bununla alakalı belgeler sunmuş işte Senato'nun kurmuş olduğu heyete Bitcoin ve birkaç altcoin dışında hepsinin menkul kıymet olarak görülmesi gerektiğinden bahsetmiş. İşte Bitcoin, Ethereum vesaire onları emtia olarak görülmesini, onun dışındakileri Menkul kıymet olarak görünmesini istiyor. Bunun haricinde işte Senato'dan Gary Gensler'a FTX ile alakalı bir soru gelmiş. FTX ile ilgili işte nasıl aksiyonlar aldınız? FTX'in kurucusu işte SBF ile alakalı eylem planınız nedir gibi bir soru gelmiş. Bu soruya da işte burada alacağı bir ceza ile alakalı detayları burada açık açık söylemenin doğru olmadığını düşündüğünü söylemiş. Onun dışında da pek bir cevap vermemiş. Bu arada eski sahibi SBF'nin Gensler'la belirli bağlantıları var. Onu size eski videolardan birkaç tanesinde anlatmıştım. Eski takipçiler hatırlayacaktır. Hatta işte FTX'te hissesi olduğu falan da söyleniyor Gary Gensler'ın. Ama hani bu kanıtlanmış bir şey değil. Yine de ben inanıyorum SBF'nin Gensler'la bağlantıları, belirli bağlantıları olduğuna, özellikle SBF ile alakalı, yani şöyle Yahudilik tarafından, yani Musevilik tarafından bir cemiyet halinde çünkü bunlar bir lobiler. Bu cemiyet şeklinde bunların bir şekilde bir connection'ları vardır bence. Neyse, dönelim biz konumuza. Açıkçası geçen hafta size söylemiştim bu ifadeden sonra volatilite olacaktır diye. Kendisi daha önce yaptığı açıklamaların dışında başka bir cümle bile ekstra bir şey söylemediği için pek bir etkisi olmadı fiyata, volatilite olmadı. Bu taraftan gelen haberlerle piyasaya pozitif veya negatif bir etkisi olmadı diyelim ve bu haberimizi sonlandıralım. Hazır FTX'ten bahsetmişken FTX haberi vardı. Şimdi FTX tarafında iki tane gelişme yaşandı arkadaşlar. Birincisi bu FTX sahibi SBF'nin kız arkadaşı. Aynı zamanda Alameda CEO'su Sam Trabucco'nun borsa çökmeden işte 2 ay önce kadar falan istifa etmişti. İstifa etmesinin ardından Alameda ve FTX Risk Management, risk yönetim bölümünün başına geçen Caroline Ellison, şu yandaki gördüğünüz tövbe estağfurullah şahıs, <laughs> Chucky'nin gelini kılıklı şahıs. Bu şahıs SBF ile sevgiliydi arkadaşlar. SBF bu şahsın, Caroline Ellison'ın özel günlüğünü New York Times gazetesine sızdırdığı iddiasıyla ABD Adalet Bakanlığı tarafından bir dava daha açılmış. Bu şu anki davaların üstüne böyle bir dava daha açmış Adalet Bakanlığı. Bakanlığın açtığı dosyada şöyle bir detay var. O önemli bence. Şimdi işte bunlar sevgiliydi. Batırdılar birbirlerini. Sonra kadın Hong Kong'a kaçtı. Bir süredir de kayıptı. Sonra Amerika'ya geri dönüp SBF'nin aleyhinde ifade vereceği konuşuluyordu. Bu doğrulanmış oldu. Çünkü dosyada şöyle yazıyor. ABD Adalet Bakanlığı'nın açtığı dosyada Alameda şirketinin FTX yatırımcılarını ve lenderlarını, yani borç verenlerini dolandırmak için SBF ile işbirliği yapacağını mahkemede itiraf edeceğinden dolayı SBF bugünlüğü New York Times'a sızdırdı diyor. Caroline Ellison'ı itibarsızlaştırmak için diyor. Adalet Bakanlığı'nın açtığı dosyada yazıyor yani bu. Yani bu önemli şimdi, kadın mahkemede itiraf ederse biz birlikte yaptık bunları falan diye. O zaman işte Ekim ayında görülecekti duruşma.
O zaman belki ceza almasının Ekim ayında önü açılabilir. Böyle bir durumda mesela işte insanlar en azından biraz rahatlar yani psikolojik olarak. 10 milyar doların 4 milyarını çalmışsın, 6'sı kayıp. Kayıp hale getirdiler. Zar zor buldular. O da bir süre kayıptı yani. 10 milyar dolar parayı bu hale getiren bir insanın elini kolunu sallaya sallaya gezmesin yani mümkünse Amerika gibi bir ülkede. Hani böyle bir şey yaşanırsa insanlar biraz rahatlar, onu düşünüyorum. Aynı zamanda hani eski sahibi hapiste olan bir borsanın belki alıcısı artar, alıcısı olmak ister. İlerleyen süreçte hani belki onun da önü açılabilir, bilemiyorum. Yaşayıp göreceğiz yani. FTX'ten gelen ikinci haberim de şuydu. FTX'in yeni CEO'su ve yönetim kadrosu 2022 yılında bağış ve hayır kurumlarına işte bağışlanan toplam 70 milyon doların biraz üzerinde bu dağıttıkları parayı geri istemişler. Bu kurumlardan henüz bir cevap gelmedi tabii ama bu tarz hamleler iyidir yani, parayı toparlamaya çalışıyorlar bir şekilde. Yani aslında geri ödeneceğinin de bir sinyalleri aslında baktığınız zaman. Yani adamların borcu var. Borçlarını ödeyebilmek için önceden hani kabaca anlatıyorum. Hani kime bir iyilik, bir güzellik yapmışlarsa onların kapısını çalıyorlar. Amiyane tabirle kabaca diyelim. Onun dışında yani hani şöyle de bir durum var. Şimdi 70-71,5 milyon dolar para bağışlanmış. Tamam, 71,5 bağışladığınızda mesela ABD seçimlerinde Demokratlar kampanyasını sürdürmek için 1 milyar doların üzerinde bağış yapılmıştı. Acaba demokratlardan da isterler mi bu paraları? İsteyebilirler mi? Ya da istedikleri zaman nasıl bir geri dönüş alır? Oldukça merak ediyorum bu tarafta diyorum ve arkadaşlar haberlerimize devam ediyorum. Şimdi aslında bu güzel bir haber. Tam bir manipülasyon yani spekülasyon. Ondan da bahsediyorum şimdi. Size aslında fiyatı hani bayağı sert düşmesine sebep olan ama Türkiye'de pek konuşulmayan o haberden bahsedeceğim. Kuzey Kore hack olayı. Kaynak olarak aldığımız yerlerde de kaynak tam olarak belirtilmedi arkadaşlar bu haberde. Yani spekülasyon da olabilir. Hemen spekülasyon olduğunu düşünüyorum. Fiyata bayağı bir negatif etkisi oldu. Pek konuşulmadı Türkiye'de. Kuzey Kore'de hükümet tarafından desteklenen hack gruplarından biri Jump Cloud isimli Amerikan bir teknoloji şirketine hack saldırısı yapmışlar. Bu şirkete yaptıkları saldırıda birçok kullanıcının, kripto kullanıcısının bilgileri vesaire ele geçirilmiş gibi bir haber geldi. Anında çok sert satış yedi Bitcoin. Yani aslında bazen şöyle bir şey oluyor. Haber geliyor, fiyat ona göre hareket ediyor. Yani teknik temeli takip ediyor. Bazen de fiyat artık öyle bir sıkışıyor ki öyle artık gidecek bir yeri kalmıyor. Bir haber bekliyor. Bir negatif ya da pozitif. Sert bir hareket gelecek çünkü onu gerçekleştirmek için. Böyle durumlarda da buradaki haberdeki gibi, yani buradaki yaşadığımız haberdeki gibi temel tekniği takip ediyor. Bu da ona benzer bir olay oldu. Açayım grafiği de bir dakika göstereyim size ama. Şuradan da görebilirsiniz. Bitcoin çok sert düştü işte. Direnç bölgesiydi zaten bu 30.500 bölgesi. Bakın şuradaki bölge. 30.400'lerden 29.5'a kadar geriledi. Bu haber piyasaya sürüldükten sonra Fiyat böyle bir saat, bir buçuk saat içerisinde. Sonradan bu haberin Haziran ayı sonu gerçekleştiği bilgisi geldi arkadaşlar. Fiyata etki etmişti bile zaten. Jump Cloud yetkilisi de işte bir açıklama yaptı. Çok az yani böyle 3-5 kullanıcının bu saldırıdan etkilendiğini, onun dışında bir sıkıntı olmadığından bahsetti. Maalesef hani bunlar çok önemli bir şey olmadığı ortaya çıkmasına rağmen Bitcoin tekrar düştüğü yere geri gelemedi. Fiyata negatif etki eden bir haberdi aslında. Spekülasyondu bu. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Diyelim, ondan da bahsetmek istedim. Arkadaşlar bir sonraki haberimizi seri bir şekilde atlayalım. Bitfinex'ten çalınan Bitcoin'ler. Şimdi Bitfinex hack'i olmuştu 2016 yılında. Şurada görmüş olduğunuz çift, bu ikili, isimleri de Ilya Lichtenstein ve Heather Morgan. Bu Heather Morgan aynı zamanda kadın Razzlekhan ismiyle rap falan da yapıyormuş. Ben birkaç şarkısına baktım, böyle kripto ile alakalı falan, baya kötü arkadaşlar. Çok kötü yani şarkılar. YouTube'da görebilirsiniz. Aynı zamanda Türk asıllıymış bu hanımefendi. Buradaki gördüğünüz Heather Morgan. Neyse, bu çift 2016 yılında Bitfinex'ten 119.000 BTC çalıyorlar. Hackliyorlar yani arkadaşlar. Bu o dönem 70 milyon dolar değerindeymiş. Hani şu an 4 milyar dolar civarı değeri var. 2022 Şubat'ta tutuklanmıştı bu çift. Oldukça gündemi meşgul etmişti. Hatta işte ABD hacklenen BTC'leri ele geçirdi. Bitfinex'teki BTC'leri acaba satacak mı diye oldukça o dönem spekülasyonlar çıkmıştı. Bayağı gündemi meşgul etmişti o dönem. Bu arkadaşlar, burada az önce size gösterdiğim arkadaşlar yetkililerle anlaşmışlar. Muhtemelen çıkacakları mahkemede suçlamaları vesaire kabul edeceklermiş. Az ceza almak için yani. Kendilerine geçmiş olsun diyoruz buradan. Bunlar suçlamaları kabul ettikleri anda ellerindeki bitcoinlere de ulaşma haklarını kaybediyorlarmış. Arkadaşlar bakalım bu taraftan nasıl gelişmeler göreceğiz. Bunlar işte kabul ettikten sonra ABD hükümetinin de toplamda ne kadar Bitcoin olacak tekrardan? İşte bu Bitcoin'leri ne yapacaklar? Göreceğiz arkadaşlar. 3 Ağustos'taymış buradaki duruşma bu arada. Bunu da takip edelim. Yakında yani. Bunu da takip edelim yani. Bakalım, görelim buradan neler yaşayacağız diyelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Nasdaq haberi. Nasdaq haberi arkadaşlar, aslında bu negatif olarak yorumlandı bu haber. Nasdaq geçtiğimiz dönemde bir kripto para saklama programı başlatacağını duyurmuştu. Yani bu kripto custody hizmetlerini başlatacağını duyurmuştu. Bu kripto custody hizmetlerini durdurma kararı aldıklarını açıkladı arkadaşlar Nasdaq. Sebebi de düzenleyici koşullar, yani regülatif koşullar. Şimdi aslında düşündürücü, yani yakında regülasyonlar geliyor Amerika tarafından. Acaba bu regülasyonlarda hani böyle sert maddeler mi var da Nasdaq bu hizmeti durduruyor? Yani artık bir kazanç görmüyor mu bu tarafta? Ya da işte ne bileyim, hani geçenlerde BlackRock Spot ETF için başvurdu mesela. Hani bu başvuru acaba red mi edilecek? Onun insider'ı mı?
Yani bu şekilde iki tane yorum var. Bir şeyin insider'ı bu hamle, bu kesin. Hani ya spot ETF reddedilecek ya da regülasyonlardan sert yasalar çıkacak kriptoyla alakalı. Bu şekilde iki tane yorum yapıldı arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz habere global tarafta ben de sizinle paylaşmak istedim. Hani önemliydi bu Nasdaq kripto custody durdurma haberi. Hani acaba neden bunu durdurdular? Göreceğiz. Bakalım, iki tane teori var bununla alakalı diyorum ve devam ediyorum. Bir sonraki haberimize, son haberimiz XRP'yi bu düşüş trendine sokan haber arkadaşlar. Yani yükselen yapıyı bozdu Ripple ve bayağı indi aşağı bu haberden sonra. Wall Street Journal haberine göre SEC Başkanı Gary Gensler Ripple davasındaki kararı kabul etmediklerini ve karara itiraz edeceklerini, temyize gideceklerini söyledi. Bu haberle market biraz satış yedi. XRP özeline bakarsak bayağı düştü. Yani XRP haberden beri, cuma akşamı geldi haber. Cuma akşamdan beri düşüş eğiliminde Ripple. Bu geçen hafta size anlattığım işte yargıcın Ripple'la ilgili aldıkları kararlara bunlar itiraz edeceklermiş. Onun dışında temyize ne zaman gidecekleri konusunda ya da ne bileyim mahkeme sürecinin daha ne kadar daha süreceği falan da soruluyor kendisine. Bunlarla alakalı yorum yapmadı. Sadece itiraz edeceğini söyledi ve düşürdü Ripple'ı arkadaşlar Gary Gensler. Yani burada gerçekten kendisi, size videonun başında da bahsettim. Yatırımcıları işte spekülatif hareketlerden koruyacağım diye, koruyalım diye senatoya post keserken 2 gün sonra aynı spekülasyonu, aynı manipülasyonu kendisi yapıyor Ripple tarafında. Ripple yatırımcılarına ve oradan da tüm kriptoculara zarar veriyor yani. Hani bakalım bu adamın bizimle uğraşması daha ne kadar devam edecek arkadaşlar diyorum ve haber kısmını bitiriyorum arkadaşlar. Önümüzdeki haftaki gelişmeler için hemen sevgili Kerim'in düzenleyip paylaştığı özet tweetine geçiyorum. Önümüzdeki haftanın önemli gelişmeleri. Salı günü Microsoft ve Visa bilanço açıklıyor arkadaşlar. Akşam borsalar kapandıktan sonra açıklayacaklardır. Önemli şirketler bunlar yani tüm piyasalar için. Microsoft'ta, Visa'da bizim piyasamızı, kriptoyu alakadar eden şirketler. Yani tek hisselerin en büyüklerinden biri Microsoft. Tek hisseleri de korele durumda Bitcoin'le. Visa'da zaten bildiğimiz gibi geçtiğimiz günlerde bir kripto lisansı için başvurmuştu. Onlar da bir custody programı başlatacaklar yakın zamanda. Bakalım bunların bilançoları, kar zarar durumları etkileyecek mi bizi diyorum. Çarşamba günü ABD tarafında hareketlilik var arkadaşlar. Yani birkaç tane gelişme olacak. Onlardan bahsedeceğim şimdi. İlk olarak ABD Temsilciler Meclisi'nden stablecoin ve kriptoların alım satımı için ilk yasa tasarısı Temsilciler Meclisi'nde oylamaya sunulacak. Buradan kabul alırsa Senato'ya, oradan da kabul alırsa başkanın huzuruna yasa onaylanmak için çıkacak arkadaşlar. İlk adım burası yasa için. Onun dışında yine çarşamba günü 21'de ABD Temmuz ayı faiz açıklaması var. 25 baz puan beklenti var burada. Piyasaların size uzun zamandır Birkaç videodur söylüyorum. %80 %90 oranında Temmuz ayı için 25 baz puan beklentide olduğunu bahsediyorum. Beklenildiği gibi gelir umarım diyelim ve devam ediyoruz. Çarşamba günü akşam 21'de faiz açıklamasından sonra saat 21.30'da Powell'ın konuşması var arkadaşlar. Bu konuşmadaki tavırları marketi etkileyecektir. Bu konuşmadaki satır araları genelde şunu gözlemledim ben bu konuşmalarda: faiz rakamları beklenti veya beklenti altı şeklinde piyasayı rahatlatacak şekilde rakamlar geldiği zaman şahin bir konuşma yapıyor. Sert konuşuyor. Dengeliyor yani piyasayı. Veriler kötü geldiği zaman da böyle daha yumuşak, daha böyle güvercin bir konuşma yapıyor. Piyasaları rahatlatma amaçlı herhalde bunu yapıyor. Bilmiyorum. Ama daha önceki faiz açıklamaları ve ardından yaptığı konuşmalarda bunu gözlemledim ben. Bakalım şimdi bu hafta faizden sonra nasıl bir konuşma yapacak ve piyasalara nasıl yön verecek Jerome Powell, Fed Başkanı diyorum ve çarşamba günü hareketli geçiyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar volatilite olacaktır çarşamba günü. Onun dışında cuma günü ABD'den yıllık kişisel tüketim giderleri verisi açıklanacakmış 15.30'da. Burada da beklenti 4.2'ymiş arkadaşlar diyorum ve sevgili Kerim'e bu değerli hizmeti verdiği için bu hizmeti tüm takipçiler adına tekrar teşekkür ediyorum. Sevgiler, iyi çalışmalar Kerim Kalender diyelim arkadaşlar. Şimdi grafik bölümümüze geçeceğim ama grafik bölümümüze geçmeden önce videoya like, yorum atarsanız çok sevinirim. Teşekkürler şimdiden. Benim için değerli like ve yorumlarınız. Ben tek tek okuyorum hepsini. Sağ olun diyelim. Şimdi grafik bölümümüze geçiyorum. Grafik bölümümüzde şöyle bir update ile başlayacağım grafik bölümümüze. Arkadaşlar biliyorsunuz ben OKX borsasına fonlarımı aktardım ve OKX'ten trade ediyorum. OKX'in de sıfır fee indirimli kampanyası var. Yani bu kesilen fonlama, funding fee'lerin hesabınıza geri yatırılma kampanyasında son 15 gün kaldı arkadaşlar. Ağustos'un 5'inde bitiyor bu kampanya. Ben 15 gündür falan kullanıyorum OKX'i. Her gün hani çok hacimli olmasa da her gün işlem açıp kapatıyorum. Totalde 120 dolara yakın bir geri ödeme almışım açtığım işlemlerden. Yani neden böyle bir hak varken yararlanmayasınız. Tekrarlıyorum bu cümlemi. Yani neden böyle bir şey varken faydalanmayasınız. Aşağıda şimdi videonun altında %30 komisyon indirimli ve fee kampanyalı linkten kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Zero fee, sıfır fee kampanyalı linkten kaydolursanız ancak bu kampanyayı kullanabiliyorsunuz. Onu da belirteyim. Onun dışında şöyle bir gelişmeden de bahsedeceğim size. Şimdi bildiğiniz gibi emtia ve indeks tarafında ben PrimeXBT kullanıyorum. Ancak sizin tarafınızdan gelen birçok feedback var ve bu feedbackler hani olumlu olduğu gibi bazen olumsuz da olabiliyor. Ve PrimeXBT'nin overnight fee sıkıntısı ve son zamanlarda devam eden domain problemlerinden dolayı siz takipçilerimiz bize uzun zamandır Emtia indeks tarafı için bir alternatif bulmamızı istiyordunuz. Biz de bir süredir alternatif arayışındayız ve BingX tarafıyla böyle bir alternatif kullanım durumu için sizin için %40 komisyon indirimi aldık arkadaşlar. Yani komisyon geliri vesaire yok. Hani siz isterseniz işte indeks emtia tarafı için de hani kripto tarafı için de, çünkü iki türlü de trade edebiliyorsunuz BingX'te. Hani böyle bir alternatif, üçüncü bir borsa. Hani hem kriptoda kullanabiliyorsunuz hem indeks emtia işlemleri de alabiliyorsunuz bu borsadan. Bizim de %40 komisyon indirimimiz var. Kaydolmak isteyen için, hani alternatif borsa denemek isteyen için BingX linkini de aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. Onun dışında ben hala PrimeXBT kullanmaya devam edeceğim ama overnight fee sıkıntısı devam ediyor diyen arkadaşlar için de ben de hala PrimeXBT kodu mevcut arkadaşlar. İsteyenler bana ulaşabilir. Yani şöyle, biz sizin isteğiniz doğrultusunda gerçekten, çünkü özellikle Discord tarafında Prime kullanan çok fazla kullanıcımız var. Ama Prime alternatif isteyen kullanıcı da isteği de çok vardı. Biz de sizi dinledik. Yani hani OKEx'imiz var, Prime'ımız var. Hani yok ben bunları istemiyorum diyenler için de %40 indirimli BingX'imiz var arkadaşlar. İnşallah ilerleyen dönemlerde başka borsalarla da böyle işte komisyon vesaire kullanıcıya geri ödemeli. Yani işte fee indirimli vesaireli anlaşmalarla Ninja takipçilerine güzel böyle avantajlar sunacak olan indirimlerle, paketlerle geleceğiz arkadaşlar inşallah. Böyle bir isteğimiz var. Çünkü yani bu komisyon işleri vesaire bu kullanıcıya geri ödenmeli en azından hani bir kısmı. Çünkü buralardan gerçekten inanılmaz rakamlar elde ediliyor bizim açtığımız işlemlerden bu borsalarda. Hani biz de bu borsalarla elimizden geldiğince böyle sizin için uygun deal'lar, sizin için uygun anlaşmalar ayarlamaya, yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, grafik analiz kısmımıza başlıyorum şimdi. Birinci grafiğim benim Nasdaq grafiği arkadaşlar. Şöyle 6 saatlik grafiği alayım. Oradan göstereyim size. Nasdaq'ta şuradaki kırmış olduğu, sert kırmış olduğu yapıya önem veriyorum. 15.270 bölgesine bir geri çekilme gerçekleştirdiği takdirde Nasdaq'ta long işlem alabilirim. Ama burası böyle çok hani güzel bir destek olduğu için belki buraya gelmeden 15.390 15.400 bölgesinden de bir tepki yakalayabiliriz, alabiliriz. Yani burada şöyle arkadaşlar bakın %1'lik falan bir alan var burada. Bu önemli, yani emtia'da %1 Nasdaq'ta önemli bir oran. O yüzden buradaki fiyat hareketini takip etmek lazım. Yani mesela şöyle olabilir. Hani şu an tamamen senaryo konuşuyoruz. Hani buradan geldi, düştü. Buradan böyle hafif bir tepki aldı. Oradan da buraya geldi süpürmeye. Hani böyle bir şey yaşayabiliriz belki. Hani bilmiyorum, buradan direkt de gidebilir. Ancak bu yapı güzel bir yapı arkadaşlar. Bakın bu %1'lik alanı değerlendirebiliriz. Yani gerekirse hadi öyle olmaz. %1'lik alana 3 tane emir atarız. Pozisyonumuz mesela atıyorum 10.000 dolarlık pozisyon açacaksındır. 3000, 3000, 3000 şeklinde %0.3'lük alana 3 tane emir atarak da bu işlemde bulunabiliriz. Bu 8 saatlik grafikte, işte 6 saatlik grafikte buralarda şu yapıyı Beğendim yani. Bu güzel bir yapı. Buradan tepki almasını muhtemel görüyorum. Ama dediğim gibi hani şuradaki burayı yedirmemek için buradaki ara yapıdan da tepki aldırtabilirler. O yüzden buradaki fiyatı takip etmek lazım. Artık hani siz nasıl işlem alıyorsunuz? Hani sizin için düşük risk olan taraf 3 emirdir. Öyle bir işlem alabilirsiniz. Yok ben öyle işlem almak istemiyorum dersiniz. Fiyatı takip edersiniz. Ama bu bölge işlem almak için uygun bir bölge gibi geliyor bana Nasdaq'ta. Onun dışında Brent'e geçiyorum arkadaşlar. Şimdi Brent birkaçtır bahsediyorum size. Brent'te update geçeceğim aslında. Şöyle bir silkeleme hareketi oldu Brent'te. Onun dışında buradaki destek alanı, şuradaki gördüğünüz destek alanı çalışır vaziyette. Yani şurada bakın bir daha burada çok karaladık çünkü fiyat hani size olabilecek senaryoları bahsettim. O yüzden karışık kuruşuk gözüküyor. Kusura bakmayın. Bakın şuradaki alandan tepki alması muhtemel olduğunu söylemiştim. Burada güzel bir silkeleme hareketi yaptı ama tekrardan buranın çalıştığını görüyorsunuz. Yani benim long işlemim açık şu an Brent'te. Hala bekliyorum. %3 yükselmiş. Şu an için anlık olarak zannediyorum %2,5 civarı aynen. Kârda şu an açık benim pozisyonum. Emtia olduğu için böyle swing tutmak daha mantıklı. Yani bakın size geçen hafta fiyat şuradayken falan verdim bu grafiği. Hala o alanlarda gidip geliyor fiyat. Yani bu tarz ürünlerde swing tutmak mantıklı olabiliyor ya da kazançlı olabiliyor. Brent'te de şöyle bir yapı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bu saatlikte burası direnç olarak muhtemelen çalışacaktır. Şuralardan bir red yemesini düşünüyorum. Buraya gelirse, şu bölgeye gelirse hiç buraya gelmesini beklemeden şu bölgeden 81.3 bölgesinden pozisyonumu kapatmayı düşünüyorum. Brent'teki long pozisyonumu oraya gelene kadar tutmayı düşünüyorum. Onun dışında bu bölgeyi kırdığı takdirde şuradaki direnç yapısı da fiyatı ilk olarak karşılayacak olan bölgedir. Ama ben hiç buraları riske etmeyip hani buradan şuradan kapatmayı düşünüyorum. Bakın şuradaki yapı da önemli bir yapı. Buralara geldiği takdirde buradan Brent pozisyonumu kapatmayı düşünüyorum. Şimdi ben çok fazla short işlem vermiyorum ama buralardan bir düşüş geleceğini tahmin ediyorum Brent'e. 81.4, 81.3, 81.5, yani o alandan bir fiyatın artık tepki, satış yönlü tepki alabileceğini düşünüyorum. Short işlem almak isteyen varsa alabilir ama ben çok short işlem paylaşmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde emtia tarafını bitiriyorum. Dediğim gibi ben PrimeXBT kullanmaya devam ediyorum. Overnight fee isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Onun dışında BingX'te alternatif olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar güzel bir borsa, bir sıkıntısı olduğunu göremedim açıkçası diyelim. BingX'e de buradan sevgilerimizi gönderiyorum ve kripto grafiklerime geçiyorum. Arkadaşlar ilk grafiğim Fantom. Şimdi Fantom'da biliyorsunuz bu multi-chain olayı falan çok kötü durumda. Yani Gördüğünüz gibi bakın fiyat hiçbir türlü 6 saatlik grafik bakıyorum. Kafayı kaldırabilmiş vaziyette değil. Bakın buradaki direnç alanından, buradaki kırmızı kutu direnç kutusundan red yemiş durumda. Şimdi ilk olarak destek bölgesi. Şimdi ben bunu bayağı önce çizmiştim buradaki range yapısını. Fiyatın buraya iğne attığını çok sonradan fark ettim. Aa, burada şaşırdım hani. Aa dedim, iğne atmış. Demek ki burası önemli bir yapı. Şuradaki yapıdan dolayı ve şuradaki fitilden dolayı çizmiştim burayı. Şimdi Fantom'da böyle bir yapı var arkadaşlar. Bakın bu 236 235 bölgesi fiyatı ilk olarak bana göre şuradaki yapıdan dolayı, şuradaki birikimle kırdığı yapıdan dolayı, fitillerden dolayı fiyatı karşılayacak olan ilk destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. 235 236'nın, ama gelirse bu 214 bölgesine tekrar uğrarsa fiyat buradan bir long işlem almayı mantıklı buluyorum, karlı buluyorum. Onun dışında spot Fantom almak isteyen arkadaşlar 195 eğer düşerse baya güzel bir yer Fantom'da diyelim. Onun dışında Ripple'a geçiyorum arkadaşlar. Ripple'ın da işte haberle beraber bayağı kötü bir fiyat hareketi yapmaya, göstermeye başladı. Haber şurada geldi. Tam trend kırılımında %7 düşmüş oradan. Ripple şu an tutunmaya çalışıyor. Şimdi ben tweet atmıştım. Tweet'i de göstereyim size. O yüzden açıyorum Ripple'ı şimdi burada size. Fiyatın işte kısa vade analiz, fiyatın tepki alması muhtemel yerleri ama 3-4 gündür oluşan bir alan olduğu için bu seviyeler bir iki kere çalışıp invalide olur bence demişim. Fiyat gördüğünüz gibi bir hareket gerçekleştirmiş durumda. Bakın burası 789 bölgesi geri kazanılamamış ve geri kazanılamadıktan sonra direnç olarak gayet güzel çalışmış. Yani bu bölge çalışmış. Onun dışında burada trendimiz çalışmış. Ben bu trendten bir long işlem almıştım arkadaşlar. Bunda da %4 civarında bir kar vardı. Ama %2 karda stop oldum maalesef bu haberle beraber. Şu an için Ripple'da long işlemim yok. Bu destek seviyesi de 721 seviyesi de anlık olarak fiyatı tutmuş gözüküyor. Yani bu analiz çalışmış gözüküyor. Şimdi eğer ki bir düşüş durumu olursa şuradaki alınmamış likidite benim gözüme çok güzel bir giriş yeri olarak gözüküyor. 0.65 cent, 0.66 cent. Bakın böyle iğneler atıyor aşağıya. Yani hani onları da göz önünde bulundurarak hani böyle tam olarak milimetrik değil de hani o civarlar. Yani ben kutu kullanmıyorum, çizgi kullanıyorum ama kendime de o esnekliği tanıyorum. Yani milimetrik olacak diye bir şey yok tabii ki. Çünkü zaten patlatma işlemi çok fazla yapıyorlar. Şimdi mesela ben Ripple'ın fonlamalarına baktım. Bakın OKX tarafında mesela Ripple'ın fonlaması negatif durumda. Yani çok fazla short işlem var. Bybit'te de artı 1'den artı 50'ye kadar düşmüş. Yani 100'den 50'ye kadar düşmüş. Binance'de de uzun zamandır bu 100'dü. İlk defa 0.97'ye düştüğünü görüyorum. Yani çok yüklü longlar artık yerini ufak ufak shortlara bırakıyor Ripple'da. Hani bu buradaki shortları patlatmak için şöyle bir tepki gelebilir Ripple'da. Hani şuradaki trende de dokunur. Tekrardan buraya gelirse işlem almak için Değerlendirilebilir arkadaşlar. Onun dışında bu aşağıya indiği takdirde gerçekten güzel bir bölge. Ama hani hemen iner mi, ne olur ne biter bilemiyorum. Yine de bu bölgeye bir alarm kuracağım. Onun dışında hani Ripple'da yaptığım analiz bu şekildeydi. Bu analizden kar da ettim. Bu analizde çizmiş olduğum bölgelerde güzel bir fiyat tepki verdi bunlara. O yüzden de paylaşmak istedim Ripple takip eden arkadaşlar için. Bu bölge kaybedildiği takdirde durum oldukça karanlık. 56'lara kadar fiyat inebilir bu arada, onu da belirteyim. Ama böyle çok negatif bir gelişme olmadıkça açıkçası fiyatın birazcık bu bölgede tutunabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok hacimli girişler oldu. Özellikle spot tarafında da diyelim ve Ripple analizimi de bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Videomuza da burada son veriyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her pazar çekiyorum bu videoları. Çok keyif alarak çekiyorum. Yorumlarınızı çok okuyorum. Çok mutlu oluyorum ve her çektiğim videoda bir önceki videodan daha fazla izlenme oranında olduğumu görüyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Yani bu teveccüh ediyorsunuz anlamına geliyor bu. Bu beni çok mutlu ediyor. Bildiğiniz gibi yani biz hani bu sektörde tanınan bilinen insanlarız ama kendi adıma konuşmak gerekirse bir YouTube kitlem yok ve bunu oluşturmaya çalışıyorum. Eğer bir bilgi vereceksem, bir analiz paylaşacaksam bunu YouTube üzerinden yapmaya çalışıyorum. Sizin de vermiş olduğunuz buna olumlu tepkileriniz beni çok mutlu ediyor. O yüzden tekrardan bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bütün platformlardan Ninja'yı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi pazarlar, bol kazançlar, iyi haftalar, sevgiler.